Şimdi bizim 3. ayımız doldu.
Evet.
32,5 kilo verdik.
Aynen.
Bizim hedefimiz 75-80 kiloya düşmek. Geride bir 10 kilomuz kaldı. Ama hızlı verdiniz.
10 kilo kaldı.
Güzel oldu.
Evet. Evet.
Ve hiç sarkmadınız sanki.
Evet. Allah'a şükürler olsun.
Neden sarkmadınız?
Neden sarkmadım? Hocam baştan zaten size söylemiştim. Siz ne derseniz onu yapacağım dedim. Siz ve ekibim ve dediklerinizi yaptım. Bol su içtim, yürüyüşlerimi yaptım, yediklerime çok dikkat ettim ve uykum ve diğer şeylerin hepsini düzenli olarak, rutin olarak kullandım. Vitaminlerin hepsini kullandım. Protein tozlarını kullandım. Hiçbir şey atlamadım.
Hı hı.
Hiçbir vitamini, kolajeni falan hiçbirisini atlamadım. Multivitaminine kadar hepsini kesinlikle son zerresine kadar kullandım ve sonuçları bu oldu.
Hiç sarkma olmadı değil mi?
Hiç sarkma olmadı, sıfır.
Yani size bakan birisi 3 ay önce 30 kilo fazlanız vardı demez.
Aynen 3 ay önce 124 kiloydum.
Değil mi? Evet.
Tansiyonum 20'lerdeydi. Ondan sonra şekerim 200 bandının üzerindeydi. Ve aynı zamanda kolesterol üst düzeydeydi. Onun yanında yağlanmalar vardı ama artık hiçbirisi yok, şükürler olsun.
Evet. Halen kilo veriyor muyuz?
Veriyoruz, devam.
Değil mi?
Devam.
Tartıya çıkıp zayıfladığımızı gördükçe mutlu oluyoruz.
Ya ondan ziyade o beni zaten mutlu ediyor ama ben artık medium giyiyorum hocam. Yani bu benim hayatımda hiç olmamış bir şey.
Ne giyiyordun?
XX large'tı, 3X large'a doğru gidiyordu.
Evet.
Onları da giyemiyordum.
Evet.
Zaten bir Vali Bey'in yanına ziyarete gidecektik. Orada giyecek ceketim, önümü bağlayacak ceketim kalmayınca bu kararı vermiştim. Çünkü 5 santim açılmıştı. Şimdi o ceketi satışa koydum.
Evet.
<laughs>
<laughs> Açık artırma.
Böyle bir şey açık artırma satışa koydum onu. O şu anda satışta çünkü bana şu an bol geliyor. Omuzlar falan düşüyor.
Evet.
Onun için benim nezdimde bu yeniden bir başlangıç, yeniden hayata tutunuş, yeni bir umut oldu. Ve şu anda çok mutlu bir zaman geçiriyorum diyebilirim bu yeni kilomla.
Yeni Selim Beycioğlu.
Yeni Selim Beycioğlu, evet.
Selim Beyciğim, şimdi kan şekerimiz çok iyi. 97 gelmiş. Karaciğer enzimlerimiz iyi. Böbrek fonksiyonlarımız iyi. Kolesterolümüz iyi. Vücuttaki tuz mineral seviyemiz iyi ve B12 vitamini, demir vitamini, B9 vitamini, guatr hormon seviyesi hepsi iyi.
Şükür.
Maşallah, maşallah şiir gibi.
<laughs> Sayenizde hocam.
İdrar tahlilimiz normal. Kansızlığımız yok. D vitamini bakılmamış ama bir D vitamini yazalım, olur mu?
Evet. Tamam.
Su içmekte zorlanıyor muyuz?
Hayır, hiç zorlanmıyorum. Çok güzel içiyorum.
2-2,5 litre maşallah.
2-2,5 litre.
Bulantı kusmalarımız oluyor mu?
Sıfır. Hiç olmadı.
Mide yanması, acı su gelmesi, halsizlik.
Sıfır. Yok. Yok. Hatta daha büyük enerji var yani.
Nasıl?
Tabii, tabii.
Enerjimiz çok.
Hiç olmadığı kadar enerjiyim yani.
Kabız.
Ömrü hayatınızın en enerjik dönemini mi geçiriyorsunuz?
Tabii şöyle söyleyeyim, çocuklardan isterdim bazı şeyleri, şunu getir bunu getir diye. Şimdi onları hiç yormuyorum. Ben hep kendime ev içerisinde bile adım şeyleri, hedefleri koyuyorum. O adımları hem tamamlayıp hem de kendim hareket etmek için sürekli kendi işlerimi artık kendim hallediyorum. Kimseye bir emir buyurmuyorum yani babalık yapmıyorum.
Çok güzel bir duygu değil mi?
Kendi işlerimi çok güzel, anlatılmaz bir duygu yani.
Basket.
Basketbol devam. Artık çift potada oynayabiliyorum. Artık bir iki dakikadan o süre şu anda tam zamanlıya kadar çıktı. Yaklaşık 1,5 saat hiç ara vermeden basketbol oynayabiliyorum. Ameliyattan önce oynuyordum ama bu kadar hareketli değil. Yani dinlene dinlene oynuyordum.
Dinlene dinlene.
Şimdi ama şükürler olsun takımın en iyi oyuncusunu, karşı takımın en iyi oyuncusunu ben savunuyorum.
Çok güzel.
Ona da solu kaldırmıyorum yani.
Evet.
Benden yaklaşık 15-20 santim kadar uzun bir arkadaşımız.
Hı hı.
Benden en az 10 yaş daha genç ya da 15 yaş daha genç ama onu çok rahatlıkla savunabiliyorum. Bu da ziyadesiyle beni memnun ediyor tabii ki.
Çok şükür ya. Yemeğe olan ilgimiz ne durumda?
Yemeğe ilgim şöyle, bütün alışkanlıklarım değişti aslında. Ben mesela kabak tatlısını hiç sevmezdim. Şöbiyet, baklava tipi ağdalı tatları severdim.
Evet.
Muhallebi tarzı tatları sevmezdim. Şu anda kabak tatlısı ve muhallebi tarafına kaymış durumdayım.
Hı hı.
Onun da sebebi şu, tatlı olduğu için değil, içindeki oranlar ve vitaminlerden dolayı. Aslında bu diyorum aynen lifli, beni bu bağırsaklarımı, metabolizmamı çalıştırır diyorum.
Daha sağlıklı.
Muhallebi diyorum protein desteği verir bana diyorum ama şöbiyetten ya da glikoz şurubundan bunu alamam diyorum ve ona göre yiyorum. Et yerken diyorum ki bu bana protein olacak diyorum. Doğru karbonhidrat yerken işte bunları nohuttan, fasulyeden falan almaya çalışıyorum. O yüzden benim için aslında çok çok yeni bir süreç. Ben yeni bir süreç başladı. O süreçte de midemi dinliyorum. Midem de beynimi dinliyor. Beynimle midem şu anda çok uyumlu bir bağ kurdular ve o uyumlu bağ herhalde devam edecek. Allah razı olsun.
Siz zayıflıyorsunuz, hastalar zayıflıyor, biz de mutlu oluyoruz.
Bundan çok eminim çünkü biz burada sizi gördüğümüz zaman sizin bizle empati kurmadığınızı, hemhal olduğunuzu görüyoruz. Yani artık bizim yerimize de hissediyorsunuz, bizim yerimizde de yaşıyorsunuz.
Çok şükür.
O yüzden diğer doktorlardan ayıran en büyük özellik de bu olsa gerek size hocam.
Sağ olun.
Sağ olun, eksik olmayın.
Siz sağ olun Selim Bey. Bizim bir ameliyat sonrası hastalarımızın WhatsApp grubu var. Siz de oradasınız.
Evet, evet,
Sürekli yürüdüğünüzde şahit oluyorum orada.
evet, evet, evet.
Grubu da böyle motive ediyorsunuz ama yürüyorsunuz.
Çok yürüyorum, iyi yürüyorum. 10.000 adımın üzerinde yürüyorum günlük.
Hı hı.
Bazen bu 30.000 adımların üzerinde de çıkabiliyor. Ve bu yürüme de benim için gerçekten artık koşmaya da döndü. Ben hayatta koşmayı sevmiyorum.
Geçen gün gördüm, bu defa koşalım dediniz.
Evet, evet. Bu bir defa koşalım dedim ve hiç aralıksız kesintisiz koşabiliyorum.
Ne kadar?
Yaklaşık 10 kilometre yakın aralıksız koşabiliyorum.
Mükemmel.
Bunlar imkansızdı benim için.
Evet.
Hayatımda olmayan şeylerdi. Demek ki level level, yani bu 80'li kilolara indiğim zaman, yani 75-80 aralığına indiğim zaman bu çok daha farklı noktalara gidecek gibi gözüküyor.
Ya da şöyle diyelim, Small'a düştüğünüz zaman evet o zaman herhalde artacak daha da.
Aynen small'a. O da mı olacak hocam bilmiyorum.
<laughs> Az kaldı.
Gerçekten heyecan verici bu süreç. Yani şu anda bütün kıyafetlerimi bir uygulamaya yükledim.
10 kilo.
O uygulamada artık satılacak ve bana en büyük eksiniz şu oldu.
Hı hı.
Bütün gardırobu değiştiriyoruz hocam. O yüzden çünkü onlar daraldıkça tuhaf bir hale geliyor pantolonlar falan.
Hı.
Daralacak da düzelecek gibi olmuyor onlar.
Evet, güzel bu.
Penslerle falan olmuyor yani. Onun için bir gardırop yenilemesi yapıyoruz.
Ama yemekten kurtarıyoruz.
O da doğru. Yani o birbirini aslında aynen tolere ediyor diyebiliriz yani.
Evet. Dengeliyor. Evet, evet. Muhtemelen 75'e düşeceksiniz.
Öyle mi diyorsunuz?
Bana öyle geliyor. Çünkü 3 ayda 32,5 kilo verdiniz.
Hadi inşallah. Evet, 32,5.
Gözünüz yemekte kalıyor mu?
Sıfır. Zaten sizdeki en keyif aldığım ameliyatın süreci o. Ben inanılmaz iştahlı bir adamdım. Yani bir masadan kalkıp çok rahatlıkla öbür masaya rahatlıkla oturabilirdim.
Evet. Aynı anda geçer miydiniz ya?
Aynı anda geçerdim. Yani çok rahatlıkla.
Hı.
Hele sevdiğim bir şey varsa kesinlikle affetmezdim.
Hı hı.
Gecenin biri ikisi de fark etmezdi. Ama ve lakin şu anda hiçbir şeyde gözüm kalmıyor. Ya ben sadece şu an baktığım zaman tasnif ediyorum. Diyorum bunda vitamin olarak ne var? İşte proteinler var. İşte bunda işte magnezyum var. Bunda çinko var. Kafamda öyle ayırıyorum ve ona göre yemek yemeye çalışıyorum.
Hı hı.
Benim için şu anda ürünün lezzetli olmasından ziyade ne kadar sağlıklı olduğu önemli.
Tat duyusu, iştah şeyi azalınca hani onu yemeğe saldırmaktansa canınız istemeyince yaşamak için sağlıklı yönünü görmeye başlıyorsunuz.
Evet. Aynen öyle. Yani sizin yaptığınız operasyonda yanlış mıyım bilmiyorum, düzeltin hocam. Hani fundus denilen yerin alınması bizim o aynen o gramalin denilen hormonun salgılanmamasıyla beraber o kesinlikle iştah tarafını törpülediğiniz, ben de azalma değil bitti bile diyebilirim yani.
Fundus. İştah gerçekten azalıyor.
Azalma da diyemeyiz. Gerçekten bu benim için çok çok önemliydi. Gözümün bir şeyde kalmaması gerekiyordu.
Evet.
Bundan korkuyordum açıkçası. Yalan yok yani. Çünkü bunu yaşayarak görmem gerekiyordu. Ve yaşayarak gördüğüm en önemli hadise de bu oldu. Hiçbir şeyde gözüm kalmıyor.
Hastalar şunu çok söylüyor. Diyor ki ben diyor yemek yemeyi çok seviyorum. Yani ameliyattan sonra yemek yemezsem mutsuz olurum. Bu yemek yiyemeyeceğim korkusunda ameliyat olmamış kişiler haklılar mı? Ne yaşadınız?
Kesinlikle haksızlar. Neden haksızlar? Ben böyle bir problem yaşamadım. Yedim ama yediğim porsiyon düştü. Evet, dönerse döner dedim. Tavuksa tavuk dedim. Tatlıysa tatlı dedim. Çikolataysa çikolata yedim ama porsiyon düşürdüm.
Hı hı.
Yani bu evet insanın beyni istiyor, ver diyor ama bu ameliyattan sonra ver demiyor.
Evet.
Bu ameliyattan sonra dinlemeniz gereken tek şey şu. Midenizin size ne söylediği.
Hı hı.
Mide konuşuyor. Geçen mesela aileme bir güzel bir kahvaltı hazırladım. Oradan 2 parça peynir yedim. 3 tane patates yedim. Ondan sonra ufak parçada bir hellim peyniri yedim ekstra. Sonra geri çekildim. Baktım, aa doydum, tamam bitti.
Yetti değil mi?
Yetti.
Ya sofrada şu da var, ben bunu yemiyorum, yiyemeyeceğim.
Yetti. Hayır, mümkün değil. Hiç öyle bir şey düşünmüyorum.
Kalmadı gözünüz.
Hiç öyle bir şey düşünmedim.
Hatta çocuklarımla ben de dalga geçiyorlar. Seni küçük mideli diye. Onların da diline düşmek çok hoşuma gidiyor. Çünkü ben hiç bunu yaşamadım. Ya bendeki en önemli şey şuydu hocam. Kahvaltı yapıyorum, inanılmaz bir uyku hali. Akşam yemeği yiyordum, inanılmaz. Neden? Karbonhidrat yüklüyordum çünkü.
Tabii.
Karbonhidrat direkt şekilde.
Şeker düşüyor.
Mesela dışarı çıkacaksak çıkamıyorduk dışarıya. Niye? Çünkü börekler, poğaçalar, simitler yetmiyordu onlar bana. Yani ben inanılmaz bir hamur işi hastasıyım ve sevdalısıydım.
Hı.
Ve şu anda ondan hiçbir şey kalmadı. Benim ağzıma bir defa ekmek sürmedim ben. 3 ayda ve aramadım da.
Şimdi de spor sevdalısı oldunuz.
Aynen öyle.
Değil mi?
Spor, hareket, zayıflama ve kıyafetler tabii ki giyim.
Zayıfladıkça.
Eskiden fotoğraf çektirmiyordum. Baktım dün eşime diyorum ki araba sürerken çek beni. Şöyle yaparken çek beni.
Bir fotoğraf sevdalısı olduk.
Fotoğraf sevdalısı oldum.
Evet.
Önceden kendim çekiyordum. Şimdi kendime de çektiriyorum. O yüzden bu da benim için çok büyük bir değişim oldu diyebilirim size.
Hayırlı uğurlu olsun.
Allah razı olsun.
Gerçekten.
Sayenizde hocam.
Tebrik ediyorum. Çok güzel kilo verdiniz.
Eksik olmayın hocam.
Çok da sürece uyum sağladınız.
Evet.
Tüp midenin mükemmel bir örnek hastasısınız.
Allah razı olsun hocam.
Samimi söylüyorum bunu.
Sizden bunu duymak beni çok mutlu etti.
Gerçekten çok böyle rol model bir hastasınız yani.
Teşekkür ederim.
İşte kardeşim tüp mide budur diyeceğimiz kişilerden birisiniz yani.
Allah razı olsun hocam.
Nazar değmesin.
Eksik olmayın.